Sevgili masal sever dostlarım, masallar alemine doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir perinin masalları ile keyifli dinlemeler. Şemseddin Şehzade ve Dev Yılan Masalı. Çok eski zamanlarda ülkenin birinde bir padişah yaşardı. Padişahın bir oğlu vardı. Bu oğul cesur, yiğit ve korkusuzdu. Şehzadenin de bir sadık hizmetlisi vardı. Tüm benliği ile şehzadeye bağlıydı. Canı pahasına onu koruyup kollardı. Şehzade ise ona bir hizmetli gözüyle değil de adeta bir dost olarak görürdü. Bir gün bu hizmetli, yani Şemseddin, ormanda şehzadesine mantar toplamaya gitmişti. Orman öylesine güzel, öylesine ferahtı ki, mantarlar ise tam şehzadenin ağzına layık görünüyordu. Şemseddin mantarları toplamaya koyuldu. Tam bu sırada ormanda devasa bir ses geldi. Şemseddin ne olduğuna bakayım diye arkasını döndü ki bir de ne görsün? Devasa bir yılan yaratık. Şemseddin neredeyse küçük dilini yutacaktı. Korkudan dizleri titremeye başlamıştı ki tam bu sırada Şemseddin'in arkasından heybetli bir delikanlı kılıcıyla dev yılana doğru koşmuyor muydu? Daha ne olduğunu anlamaya kalmadı ki. Bu yakışıklı delikanlı kılıcı ile dev yılanın kafasına bir darbe ile kılıcını indirdi. İndirdi ki neye benzer? Devasa yılan oracıkta can verdi. Şemseddin öylesine hayran olmuştu ki bu delikanlıya onu ormanda bırakmaya gönlü razı olmadı. Ve kendisinin bir saraydan geldiğini ve o zamanın kralının oğlunun hizmetlisi olduğunu anlattı. Delikanlı bunları duyunca çok heyecanlandı. Çünkü küçüklüğünden beri sarayda savaşçı olmak istemişti. Şemseddin, "Adınızı sormamda bir sakınca var mı delikanlı?" Delikanlı ise, "Ben Murat. Murat, hayatımı sana borçluyum. O yüzden sana yardımcı olmak isterim. Şehzade beni sever ve senin onunla tanıştırırsam ona hayalinden bahsedebilirsin."
Murat bu teklifi duyunca havalara uçtu. Adeta dünyalar onun oldu. Şehzade ile tanışacağı için öylesine heyecan doluydu ki, Şemseddin Murat'ı saraya götürdü ve başından geçen her şeyi şehzadeye anlattı. Şehzade bu delikanlının cesurluğuna hayran olarak onu birkaç talimden geçirdi ve onun ne kadar güçlü ve saraya yakışır bir konuma olacağını düşünmüştü. Ama daha çok sınavdan geçmesi gerekiyordu. Neyse, onlar talimde olsunlar. Bu yılanın abisi, kardeşini öyle boynu kopmuş görünce öylesine canı yanmıştı ki intikam almak için vurmuş kendisini saray yoluna. Şemseddin, tam kurtuldum bu yaratıklardan diye düşünürken saraya yaklaşan o dev yılanı görmez mi? Yılan öylesine öfkeliydi ki Şemseddin korkudan şehzadenin yanına koştu. Yılan önüne gelen herkesi öldürüyor ve her yeri darmaduman ediyordu. Sarayın gizli bir büyücüsü vardı. Kendisini sarayı korumaya adamıştı ve canı pahasına kralı için çabalıyordu. Sihirli kitaplardan ne yapması gerektiğini, bu yılandan nasıl kurtulacağını araştırıyordu. Tam bu sırada dışarıdan çığlık sesleri duyuldu. Karşılarına baktılar ki dev bir yılan. Şehzade bütün savaşçılarını toplayıp yılanı öldürmek için elinden geleni yaptı. Fakat yılan çok güçlüydü. Ne kadar kılıç darbesi vurduysa da yılan bir türlü ölmüyordu. Şemseddin o anda elindeki koca meşaleyi şehzadeye doğru fırlattı. Şehzade bir çırpıda tutup yılana doğru attı ve yılan ateşten öylesine korktu ki o anda kafasını havaya dikleyerek arkasına bakmadan kaçtı. Ama henüz ölmemişti. Şehzade ve kral öylesine telaşlıydı ki bir plan yapmalılardı. Fakat bir türlü yapacaklarını bilemiyorlardı. Şehzade yanına Şemseddin ve genç delikanlıyı alarak düştü yollara. Tabi sarayın büyücüsü durur mu hiç? Düştü peşlerine. O da senin, bu da benim derken bir de bakmışlar ki karşılarında bir sürü yılan. Meğerse burası yılanlar mağarasıymış.
Mağaranın önünde bir sürü yılan varmış. Görüntü öylesine korkunçmuş ki Şemseddin bir anda şehzadeye, "Şehzadem, iyisi mi biz geri dönelim. Zaten yılanı korkuttuk artık. Bizim diyarımıza geleceğini zannetmiyorum. Hem baksanıza şehzadem, bunca yılanla nasıl baş edebiliriz?" Şehzade ise, "Ölmek var dönmek yok Şemseddin. Ne zaman gelip sarayımızı başımıza yakacak diye bekleyeceğiz. Apaçık o bizim düşmanımızdır. Korktuysan sen geri dönebilirsin. Ama ben asla dönmem." Bu konuşmalardan sonra Şemseddin şehzadeye hak vererek o yılanı öldürmeye iyice netleştirmişti kafasında. Fakat akşamın çökmesini beklediler ki diğer yılanlar uyuyorken o dev yılanı yakalayıp kellesini uçurmaları gerekiyordu. Dev yılanın kellesini vücudundan ayırabilmek için planlar yapıyorlardı. Akşam çöker çökmez o devasa yılan mağaradan çıkıp sürünerek sarayın yolunu tutacaktı ki karşısında şehzadeyi görmesin mi? O anda şehzadeye, "Seni gökte ararken yerde buldum. Şimdi seni de yanındakileri de bir lokmada mideme indireceğim." Şehzade yılana karşılık, "Ne istiyorsun bizden? Neden bunca zaman bekledin de şimdi sarayımıza saldırıyorsun? Bizden ne istiyorsun?" Yılan ise, "Siz benim bu hayattaki en kıymetli kardeşimi öldürdünüz. Size hiçbir zaman güven olmayacağını zaten biliyordum Ademoğlu. Fakat bana dokunmayan bin yaşasın demiştim. Kardeşimin canını alana dek sizden hep uzak durdum." Şehzade ise, "Kardeşin artık öldü. Sana son bir şans daha veriyorum. Bize dokunmazsan ve sarayımdan, Ademoğullarından uzak durursan seni bağışlarım. Yoksa kellen gövdenden gider." Yılan şehzadeye büyük bir kahkaha attı. "Hadi öyleyse, bakalım sen mi benim mideme ineceksin, ben mi senin kılıcının tadına varacağım?" Diyerek sürüne sürüne şehzadeye doğru ilerledi. Şehzade ve Şemseddin delikanlıyla öyle bir mücadele ettiler ki yılan neredeyse yılıp pes edecekti.
O sırada diğer yılanlar imdada koşuyorlardı ki büyücü diğer yılanların üzerine büyülü uyku tozu serpti ve yılanların hepsi derin uykuya daldılar. Böylelikle dev yılan tekrardan tek kalmıştı. Bu şekilde savaşırken yılan tam Şemseddin'e doğru kafasını uzatmıştı ki şehzade bir kılıç darbesiyle dev yılanın kafasını koparmasın mı? Yılan oracıkta can verdi. Böylelikle saray halkı derin bir nefes aldı. Dev yılanların soyu da böylelikle tükenmiş oldu. O zamanlar çok yaygın olan bu dev yılanlar insanlar tarafından katledilerek azaltılmıştı. Nerede yumurtalarını bulsalar yok ediyorlardı. Çünkü bu yılanlar Ademoğluna düşmandı. Onları nerede görseler sağ sağ mideye indiriyorlardı. Artık son yılanın da yok olmasıyla birlikte soyları tamamen küçük yılanlara kalmıştı. İnsanlar da artık dev yılanların olmadığı dünyada mutlu mesut yaşamlarını sürdürmüşlerdi.